Şef, lezzetli bir Küba sandviçi olan Cubano'nun hazırlanışını odaklayarak bir şefin hikayesini anlatan bir film. Bu klasik sandviç, özenle hazırlanan malzemeleri ve ustalıkla yapılan sunumuyla öne çıkıyor. İlk adım olarak özel bir ekmek üzerine ince dilimlenmiş dana eti ve jambon yerleştirilir. Üzerine dilimlenmiş turşu ve taze rendelenmiş peynir eklenir. Ardından sandviç terbiye edici bir sosta marine edilir ve ızgarada ya da tavada pişirilir. Pişirme işlemi sırasında sandviçin içindeki malzemeler eriyerek birbirine karışır, lezzetler birleşir. Son dokunuş olarak sandviç kesilip sıcak servis edilir. Cubano'nun özgün lezzeti ekmekle doldurulmuş bu lezzet patlamasında yatar, sıcaklığı, gevrekliği ve baharatlı terbiyesiyle damaklarda unutulmaz bir tat bırakır. Şef Casper'ın Cubano'yu yaratırken gösterdiği özen ve tutku bu basit sandviçin bile nasıl büyüleyici bir yemek haline gelebileceğini gösterir. Afiyet olsun.